Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz, Allah'a çok şükür. Bir pazar gününde tekrardan sizlerle dünyadan Türkiye haberleriyle ilginç, önemli, değişik konularla ne var ne yok buluşuyoruz. Haydi bakalım. Bilal Feyza ile yardırmaya, gömçürtmeye, bodoslama konular. Buyurun bir de dostlar. İlk olarak İran'la başlıyorum. Pers diyarından garibanlar. İran'da biliyorsunuz 12 gün süren İran-İsrail savaşı sürdü. İran-İsrail savaşına İsrail sadece bu İran'ın üst düzey generallerinden tek bir kişiye saldırmadı. İsmi şaibeli olan İsmail Kani, Kudüs Gücü Komutanı ve kendisi toplu cenaze törenine katıldı. Yani o hayatını kaybeden generallerin cenaze törenine katıldı. Oradan yansıyan bir görüntü medyaya düştü. Çok sevinçli. İsmail Kani cenaze töreninde bayağı mutlu bir çerçeve çizdi. Herkesin kafasında zaten soru işaretleri vardı. O soru işaretleri daha da büyük halde ortaya çıktı. Lübnan'dan sağ çıktı. İran-İsrail savaşında sağ çıktı ve cenaze töreninde gayet mutlu tavırlarıyla İran'ın hani birinci, ikinci, üçüncü adamı diyeceğimiz kişi İsmail Kani. Bir dinleyelim.
میخوام یه پیام بدی، فقط یک پیام به اونهایی که ماشاءالله به جمعیتمون.
سلامت باشین انشالله. پشت سر آقا همه باشن، همه کارا درست میشه.
مسیر ادامه داره سردار.
Mutlu, sevinçli İsmail Kani. İsrail'in İran içindeki ajanı bu mu acaba? Soru işaretleri her daim kafalarda olacaktır. İşte o anlardan bir an sizlere paylaştım. Devam. İran-İsrail'den geçiyorum. Rusya, Ukrayna, Avrupa. Almanya penceresi. Almanya dev bir silah alımına hazırlanıyor. Almanya hükümeti yaklaşık 25 milyar euroluk bir alımla beraber Alman ordusunu güçlendirme yolunda adımlarına hız verdi. Sebep Rusya'nın durmayacak olması, Putin'in durmayacak olması, bu savaşın uzunca yıllar sürme ihtimalinin ortaya çıkması, Trump'ın yeni Amerikan yönetiminin Rusya'yı durduramaması ve bu bağlamda Almanya'nın yeni öngörüler üzerinde büyük bir savaşa hazırlığı düğmeye basıldı. Tam 1000 tane tank, Leopard tankı alımında bulunacak Alman hükümeti ayrıca 2500'den fazla zırhlı personel taşıyıcı alacak. Bunun için ise şimdilik ilk etapta 25 milyar euroluk bir bütçe ayırdı silah alımına. Alman'ın Hansı Helga'sı Moskov ayısına hazırlanıyor. Ey Almanya, ey Hanslar Helgalar diyarı. Bak, Almanya acı vatan. Almanya'da 3-4 milyondan fazla kardeşimiz yaşamakta. Orada nüfus daha da fazladır aslında. Bu görünen, görünmeyen çok daha fazla Türk vatandaşı Almanya'da yaşıyor. Bu bağlamda Almanya, yani biz orayı savunacağız. Çünkü orada yer yapan, yurt yapan insanlarımız var, vatandaşlarımız var. Almanya bu tahlilde Türkiye'yi kenarıya atamaz. Almanya bu tahlilde Türkiye ile ilişkileri daha da yakınlaştıracaktır. İlk etapta Eurofighter savaş jetlerinin Türkiye'nin satın alınması önündeki Alman engelini Alman'ın Hansı Helga'sı kaldıracaktır. Ardından zaten gerekli çalışmalar Türkiye, Almanya hükümetler arası sürdürülür. Bu bağlamda Türkiye Rusya'nın çok güçlenmesini istemez, Amerika'nın çok güçlenmesini istemez, Çin'in çok güçlenmesini istemez, Avrupa'nın çok güçlenmesini istemeyiz, İngilizlerin, Fransa'nın çok güçlenmesini istemeyiz, Ziyonların çok güçlenmesini istemeyiz. Bir denge politikası bağlamında Türk devlet haklı. Almanya'nın hazırlığına karşı yakın zamanda yeni bir işbirliği, savunma alanında işbirliği gelecektir. Haydi bakalım, Almanya 25 milyar euro bütçe. Açık da bize ver. Ver da bize de ver açık. Biz senin için önemli adımlar atarık. Yeter ki menfaatlerimiz doğrultusunda hayat bulsun. Neyse, Almanya'daki kardeşlerimize selam olsun. Oralar size emanet. Almanya uç beylerimize selam olsun. Devam. Almanya'dan geçiyorum İngiltere'ye. İngiltere'de Rusya ile uzunca soluklu bir savaşa hazırlanıyor. İngiliz ordusu, İngiliz'in kahraman <laughs> ünlem işareti ordusu geçit töreninde, gösteride. Londra sokaklarında İngiliz ordusu geçti. Bir izleyelim o anları. <laughs> Alkışlar, gırla kıyamet, alkışlar. İşte karşınızda kahraman ünlem işareti İngiliz L'li G'li B'li T'li ordusu. İngilizler boş yere Müslüman diyarının kapısını çalmıyor. İngilizler boş yere Türkiye'nin kapısında yatıp yatıp kalkmıyor. Daha geçtiğimiz günlerde İngiliz Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geldi. Ve onun öncesinde İngiliz Savunma Bakanı Türkiye'ye geldi. Çünkü İngilizler biliyor ki sinsi bacak İngilizler <laughs> bunlarla bir cacık yapamaz. Hans Helga o da bir cacık yapamaz. Moskov ayısı bunlara pambığı tıkar tıkar geçer. Tek çareleri öpecekler. Öpecekler. Hadi bakalım. İngiliz'in, Alman'ın, Fransız'ın, Hollanda'nın, Danimarka'nın, Avrupa'nın pembiş ordusu. Alçak Mösköv. Al sana bümbe. <laughs> Japonya, Amerika. Trump çok sinirli. Trump Japonya'ya ateş püskürüyor. Bizimle antlaşmadı diyor. İşte manşeti görüyorsunuz. Amerikan yeni yönetimi Trump, Japonlara bu ticaret açığında yeni bir teklif sundu. Fakat ticaret açığında bu adımları kabul etmeyen, ticaret açığında karşılıklı denge politikasını kabul etmeyen ve özellikle Japonlar Amerika'dan pirinç ithalatı kabul etmedi diye Trump Japonlara ateş püskürüyor. Hapı yuttunuz, topunuza %30, %40 vergi koyacağım diyen Trump Japonya'yı topun ağzına koydu. Ne dedi, ne dedi? Pirinç almıyorum dedi. Evet. Japonya'da pirinç sıkıntısı var biliyorsunuz. Uzak Doğu ülkelerinde pirinç ana madde ve onların kültürleri. Çok severler, yerler, her çeşit yemeklerini yaparlar. Japonya'da da pirinç sıkıntısı var. Herhalde iklim değişimi onların tabiriyle. Havaların değişmesi, sıcakların soğukların değişmesi, yağmur şiddetlerin değişmesi falan. Japonya bu pirinç açığını Kendisi gidermeye çalışıyor. Başkalarına muhtaç olmak istemiyor. Bir şekilde halletmek istiyor. Japonya'da pirinç fiyatları arttı ama Japon hükümeti Amerika'nın baskılarına rağmen, Trump'ın baskılarına rağmen Amerikan pirincini almak istemiyor. Yemeğe kulak diyor biz Amerikan pirincini. Trump şimdi Japonya'ya ateş püskürüyor. Madem bizden pirinç almıyorsunuz, biz de topunuza %30, %40 vergiyi koyacağız. USS Rice Imports. İşte manşet zaten burada, haberi <laughs> gördüğünüz gibi. Ben demiyorum, Amerikan basını diyor. Trump'tan Japonya'ya pirinç kavgası. Ey Japonlar, sizler bizim uzaktan akrabalarsınız. Gelin beraber bir beraber olalım. Japonya'ya demokrasiyi beraber götürelim. O günlerde gelecektir, o yıllarda gelecektir. Ey Japonlar, Amerika'nın pirincini yemeyin. Gelin bizden alın. Türkiye'den pirinç alın. Kaliteli, güzel, 10 numara. Neyse, haberler böyle. Pirinç kavgası Japonya-Amerika arasında. Ne yapacaksın lan sarı kafa, sarı camış, sarı domuz Trump? Japonya'ya bir daha mı Allah korusun nükleer atacaksınız? Allah var ya, zalimler. Amerika ile devam ediyorum. Trump'ın kankisi, Trump'ın sağ kolu Elon Musk. Trump'a adeta cephe açtıydı. Trump'tan birbirlerine girdilerdi. Can ciğer kuzu sarması oldu, boğaz sarması. Birbirlerinin boğazlarını sıkıyorlar. İlk çok güzel gitti. İkinci kavga çıktı. Üçüncü karşılıklı olaraktan sulh yaptılar. İki taraf da birbirini suçlamayı bıraktı. Bu dördüncü. Dördüncü evrede Elon Musk resmen Trump'a savaş ilan etti ve Elon Musk Amerika'da yeni bir parti kurduğunu resmen duyurdu. Amerikan Partisi. Ne kırmızılar ne maviler, biz orta yolu bulduk. Amerika şimdi orta yolu buldu. Amerikan halkı Amerikan Partisi'nde birleşecektir diye yaptığı paylaşım. İşte Amerikan Partisi'nin bu X hesabı ve yapılan paylaşım. Elon Musk bunu yaptı. Trump'ın eski kankisi. Elon Musk adeta ateşle oynuyor diyeceğimiz durumlar. Parti kurdum dedi ama Trump bunu Elon Musk'ın yanına bırakmaz. Trump artık Elon Musk'ın şirketlerine vergi müfettişlerini gönderir, maliyecileri gönderir. Elon Musk'ın boğazına çöker. Trump birazdan bir parti için Elon Musk'ı davet eder. Evet. Sarı kafa Trump, sarı camış Trump Elon Musk'a parti ayarlayacak gibi duruyor. Sıkıntı yok. Çok endişeliyik. Çıt <laughs> çıt. Devam. Yiyin la birbirinizi Johnny'ler diyarı, arınma gecesini bir an önce başlatın. Arının. Tertemiz olun zalimler. Amerika ile devam ediyorum. Texas. Texas'tan gelen korkunç görüntüler. Sel. Amerika'da Cumhuriyetçilerin merkezi olan, Elon Musk'ın ve Trump'ın merkezi olan Texas'ta sel felaketi meydana geldi. 50'den fazla kişi hayatını kaybetti. Bir anda bastıran sel önüne ne var ne yok hepsini katıp götürdü. 50'den fazla kişi hayatını kaybetti. Belki de yüzlerce kişi hayatını kaybetti. İlerleyen günlerde, saatlerde ortaya çıkacaktır. O anları gösteren video kaydı paylaşıldı. Bir anda sel geliyor, insanlar izliyor ama yapacak bir şey yok ve araçlarını geri çekiyorlar. Sel her tarafı bastırıyor. Yani bunun genişliği 100-200 metre var herhalde. Bu sel gelen akıntının genişliği. Önündeki kasabaları, şehirleri yerle bir etti. Önüne kattı, gitti. Amerika'da, Teksas'ta büyük felaket.
Geçmiş olsun. Çünkü bu sel durumlarında, bu sıkıntılı durumlar bizler din, dil, ırk, cinsiyet hiçbir şey fark etmeksizin böyle oh olsun diyemeyiz. Bunun içinde masumlar da vardır, mazlumlar da vardır. Zalimlerin olduğu kadar. Amerika'da, Teksas'ta sel felaketi. İlginç bir haber Asya basını. Türkiye'yi manşetleştirdiler. Türkiye'nin hedefi Hindistan'a karşı, Çin'e karşı Orta Asya. Asya ülkeleri, Uzak Doğu ülkeleri. Orta Asya diye bir yer yok aslında. Orası bizim Türkistan diyarı. Yani şu bölge. Türkistan diyarı, bizim bölgeler Türk diyarı. Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan, Azerbaycan'da koyabiliriz. İşte Güney Türkistan, Doğu Türkistan, Uygur Türklerin olduğu bölgeler. Tüm bu bölgeler Türklerin hedefi, hedef coğrafyası ve tabii ki Bangladeş, Pakistan, Endonezya, Singapur, Malezya, Türkiye tüm buralarda gücünü iyice arttırdı. Manşeti görüyorsunuz. Yumuşak güç, İslam'ın yumuşak gücü. Türkler yeni Osmanlı hamleleriyle beraber NATO'yu buralara kadar taşıyor. NATO'yu Çin'in, Hindistan'ın burnunun dibine taşıyor. Yani Hindistan'ı geçtim, Çin'in burnunun dibine taşıyor. Buna da aracı Türkiye oluyor. Minvalinde bir haber. Her tarafta izliyoruz her daim. Dediğimiz gibi bu haberi de yorumlamaya başlayan Uzak Doğu ülkeleri böylece Türkiye'nin artan gücünün sadece Afrika'da değil, sadece Kafkasya'da değil, sadece Balkanlar'da değil, sadece işte Suriye, Akdeniz, Doğu Akdeniz'de değil, tüm bu diğer coğrafyalarda da yükseldiğinin resmen bir göstergesi. Her yerdeyiz. Devam. Ve Zirtakiler, yarım etek Yunan basınıyla devam ediyorum. Yunanistan Lübnan'a 13 adet M113 zırhlı personel taşıyıcı hibe etti. Lübnan'a bunlardan gönderdi. Oho. La Yunan, hani sen İsrail'le kankiydin? Bak Lübnan İsrail savaş içinde, kavga içinde. Sen nasıl olur da İsrail'e karşı Lübnan'a zırhlı personel taşıyıcı gönderirsin? 13 tane. <laughs> Nasıl gönderecek? Niye gönderecek? İngilizlerin baskısıyla beraber biliyorsunuz Lübnan'da İngiliz ağırlığı var ve Fransız ağırlığı var. Türkiye'nin de ağırlığı var ama onlar kadar değil maalesef. İngiltere'nin talebi doğrultusunda M113 13 adet zırhlı personel taşıyıcı Yunanistan'da hibe etti Lübnan'a. Şimdi Lübnan ordusu bunu aldı. Kime karşı kullanacak? Orada İsrail'e karşı kullanacak. Ha? Yoksa orada Hizbullah'a mı karşı kullanacak? Ha? Bizim desteklediğimiz Sünni Müslümanlara karşı. Maalesef yani bir araya gelinemiyor. Bu Müslüman diyarı bir araya gelemiyor. Birlik oluşturamıyor. Aha da işte küffar da böylece. Aha da işte Yunan'ı da, İngiliz'i de, Alman'ı da, Fransız'ı da. Tepemizde bu şekilde işleri de pişiriyorlar. Lübnan'a gönderdiği bu zırhlı araç gereçler Türkiye'nin desteklediği gruplara karşı, güçlere karşı kullanacaklar. Biz de diyoruz ki ey Zirtaki balı, ey palikaryalar. Ulan senin kıçına giyecek don yok. Eten altına giyecek don yok. Kalktın Lübnan'a 13 tane sahibinden az kullanılmış ikinci el oldu üçüncü el M113 zırhlı personel taşıyıcı gönderiyor. Yunan bunları kimden aldıydı? Anlattım size bolca. Amerika hibe ettiydi. Bedava verdiydi. 1000 tane. Al dedi. <laughs> Git çöplükten seç. Bizim çöplükten al bunları kullan dediydi. Yunan da aldı götürdü. Üzerinde silah sistemi yoktu. Ne bileyim ben işte telsiz sistemleri yoktu. İletişim sistemleri hiçbir şey yoktu. Yunan aldı bunlara işte para atmaya çalışıyor. Onu bunu koymaya çalışıyor. Şimdi de kendisini kabadayı gösterip Lübnan'a 13 tane hibe ediyor. Maksat Türkiye'ye karşı Lübnan bunları kullansın. Öyle keyfine vermiyor. Ne diyelim? Az önce dediğimiz gibi bunlar küçük mini mini minnacık Bizanslar. <laughs> Zirtaki Bizansları şimdi Türkiye'ye karşı Lübnan'ı silahlandırıyor. Ağzına yandıkları. Suriye var ama esas mesele Türkiye. Çünkü biliyorlar ki Türkiye Suriye'de yeni bir devlet inşa ediyor. Neyse. Ey Yunan istediğin kadar ver. Ey Ponçik Yunan istediğin kadar ver. Tırt. Devam. Filistin, orayla devam ediyorum. İsrail-Filistin arasında yine bir hamle. Aslında Filistin bölünüyor diyeceğimiz bir gelişme. El Halil'de bulunan, Filistin'in El Halil kentinde bulunan Hebron bölgesindeki aşiret liderleri Filistin'den ayrılıp İsrail'e katılmak istediklerini Netanyahu'ya bildirdiler. Biz Filistin'den ayrılmak istiyoruz. İsrail'e barış için katılmak istiyoruz. Bunun için İbrahim Antlaşmalarına bizleri de davet etsin Netanyahu diyen Filistin içindeki aşiret liderleri. Al bakalım. Ulan bunların birbirine faydası yok. Bunların birbirine hayrı yok. Birbirini arkadan hançerliyorlar. Filistin'deki aşiretler, Batı Şeria'daki aşiretler bölünmeye başlandılar. Bizler oradan ayrılıp, Filistin'den ayrılıp İsrail'e katılmak isteyen diyen Arap liderleri, Arap aşiretleri. Tarihte bize yaptıkları gibi şimdi birbirlerine yapıyorlar. Hepsi demiyorum ama içinde yapanlar, yapan aşiretler bolca vardı. İşte onlardan biri daha. Peki bu El Halil nerede? Bu Hebron bölgesi nerede? Bir açalım haritayı. Çok kritik bir yerde. Kudüs'e yaklaşık 1 saatlik, 2 saatlik bir nokta. Hebron bölgesi burası, Kudüs burası, Beytülalim, El Halil burası, Batı Şeria burası. Netanyahu çok iyi çalıştı ki, Netanyahu, Mossad, İsrail, Ziyonlar çok iyi çalıştı ki Filistin içindeki gruplar dahi Filistin'e baş kaldırıyor. Filistinliler biz İsrail'e bağlanmak istiyoruz diye aha da böyle ortaya çıktılar. Türkiye'de bir yere kadar, biz de bir yere kadar adım atarız. Türkler de bir yere kadar adım atar. Yani kalkıp da şimdi bu durumda bodoslama bunlar için de bu hamleyi yapmayız. Gazze'de çok kötü günler var, çok kötü yıllar geçiyor, çok kötü olaylar var. Ama sen gel Filistin'in Batı Şeria bölgesindeki Mahmud Abbas'ın besledikleri Mahmud Abbas kafalılar çok iyi çalışıyorlar. Mahmud Abbas mutludur bu işten. Ayrılın benden, İsrail'e bağlanın diye herhalde şimdi göbek atıyordur kapalı kapılar ardında.
Durum böyle. Dehşetül manyak sistemlerde Roketsan. Sen ne yaptın Roketsan? Sen ne yaptın diyeceğimiz bir haber. Roketsan, Orko sınıfı torpidoları, hafif sınıf torpidoları ve orta sınıf torpidoları ürettik. Denizlerde kullanıyoruz. Bunlar helikopterlerden atılabiliyor. İHA'lardan, SİHA'lardan atılma yönünde çalışmalar var. Bunlar savaş gemilerden bırakılıyor. Bunlar denizaltılardan bırakılabiliyor. Şimdi çok değişik bir sistem geliştirdik. Siz hiç uçan torpido gördünüz mü? Görün. <laughs> Yaptık çünkü. Roketsan mühendisleri yaptı. Elhamdülillah. Uçan torpido yaptık. Ne yaptık? Ne yaptık? Aha da açıyorum fotoğrafını. Hep beraber görelim ve gururlanalım Allah'ın izniyle. MK-54 kanatlı güdüm kiti ekleyerekten bunu uçan torpido haline getirdik. Roketsan mühendisleri, Sage TÜBİTAK mühendisleri, Aselsan mühendisleri bu müthiş başarıya imza attı. Elhamdülillah. Normalde biliyorsunuz MK-84 bombalar var. Onları bırakıyor böyle olduğu yere gidiyor. Onların üzerine güdüm kiti eklemişti. Aselsan, TÜBİTAK, Sage, Roketsan mühendisleri bunu torpidolarda da hayata geçirdik. Farklı bir versiyon geliştirip MK-54 denizaltı torpidoları, denizaltıları imha ve savaş gemilerini imha bağlamında uçaklardan, İHA'lardan, SİHA'lardan atılacak olan uçan torpido yaptık. Yani düşünün, savaş uçağımız havalandı, bu torpidoyu bıraktı. Bu torpido uça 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 gidecek. Düşünün 50 kilometre, 100 kilometre, 200 kilometre uzaktaki hedefi bir denizaltı tespit edildi ya da bir savaş gemisi. Sen bunu 200 kilometreden bırakacaksın. Bu uça uça gidecek, ardından denize girecek, ardından denizin içinden hiç böyle hassas, sezdirmeden nereden geldi bu diyecekleri bir noktada torpido gelecek, ona bam tıpayı çakı verecek. Elhamdülillah. Düşünün, bundan havada binlerce aynı anda bırakıldı. Karşımızda hangi donanma dayanabilir? Hangi savaş gemileri, hangi denizaltılar dayanabilir? Hepsi Allah'ın izniyle askerlerimizin canına bir sıkıntı gelmeden uzaktan bırakılacak, İHA'lardan, SİHA'lardan bırakılacak uçan torpidoları da ürettik Allah'ın izniyle. Hey maşallah diyelim. Bunlar sadece bir fragman, bir gösteri. Daha neler yaptık neler, neler ürettik neler. Canı çeken, kaşınan, kaşıyıcık böyle hup hup hup. <laughs> Haydi devam inşallah. Ve tam da bunların hengamesinde Savunma Bakanlığımız paylaştı. Bayrak dalgalandıkça mavi vatan bizimdir paylaşımı. Oo, elhamdülillah. Kahraman Muzaffer Türk ordusu çıkarma gemileriyle bir yerlere gidiyor. Karşılarda da adalar var. La, la Zirtaki, oğlum eteği sıkı tut. Bak babaların geliyor, babaların. Babalara geleceksin, babalara.
Geleceksin. Çünkü biz bizim olanı alacağız Allah'ın izniyle. Misak-ı Milli, Mavi Vatan, adalarımız, Rodos, Girit, Kerpe, Midilli, tüm adalarımız, 12 adalar, Batı Trakya, geleceğiz. Allah Allah nidalarıyla. Dattu niyetine bekle Zirtaki, bekle Cücük Kıbrıs Rum'u. Geleceğiz. Evelallah. Şimdilik haberler bu kadar sevgili dostlar. Yeni konularda, gündemlerde inşallah tekrardan görüşeceğiz. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.